Başım ağrıyor, ağzına tüküreyim. Gördüm, ileride araba var. İlerideler, ilerideler. Geç oğlum öne, geç sportifler, geç öne, geç öne. Bas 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 bas, vuracağız tamam mı? Bas şimdi. Kaza yapma yeter. Kaza yapma, kaza yapma, kaza yapma. Kaza yapma. Sık oğlum, indir şimdi gördüğünü. İndir gördüğünü. Gel gel, devam et, devam et. Şu ortayı peşlesene. Vur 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 vur. Direkt al ortaya ortaya. Sağ solu bırak. Ortaya yap. Gel ortaya şimdi. Şunu al. Şunu al, şunu al. Kasap. Aferin, gitti bir.
Öldü.
Bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Devam et, devam et. Sağ devam et, sağ devam et. Yanıma gel G65. Ortaya gel, ortaya. Bütün ekip ortaya gel. Bütün ekip ortaya gel.
3, 2, 1, when I back this pumpy sound of this beat, got the whole block jumpy. Hold tight, 'cause the ride's too bumpy. I beg bro, crash this car if you love me. I said, yo, who's that man in the Man gets splashy.
Kasap ben gittim lan, niye böyle oldu?
Stop fidgeting, 'cause it might go bang.
Adam zırh basınca hareket etmiyor ki
They run with this to the 4-4 in my hands. Bang. Sabs on the wheel, don't use his hands.
Herkesi buraya topla.
She shakes it well, she ain't making martini.
Ya ben bug'a gittim ya. Aga zırh basıyorsun, arabayı süremiyorum.
She a porn star, wants it hard and freaky.
Bunu yaptıralım ya.
Don't play games, 'cause the game's too easy.
Beyler patron düştü, toplan buraya bak, toplan.
Don't tease me, just please me.
We go round and round like karma. Let's see which up's.